Efendimiz yetmiş tane sahabe, o konuya girmeyeceğim konuyu dağıtmamak için ama yetmiş tane sahabesini Bir-i Maune'de şehit ettiler. Kulaklarını kestiler, burunlarını kestiler, müsle yaptılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bırakın namazdan sonra namazda kırk gün sabah namazında onlara beddua etti. kırk gün. kırk gün sabah namazında onlara beddua etti. Evet, Efendimiz çok merhametliydi. Bir karıncayı bile incitmeyecek, bir orduyu bir köpek yavrusu ezilmesin, zarar görmesin, annesi tedirgin olmasın diye başka yerden bile geçirecek kadar merhametlidir. Ama zalime karşı da, hak edene karşı da beddua da eden, onlarla savaşan, cihat eden de bir peygamberdir. Peygamberi de yanlış bir yere koymayalım. Allah'ın rahmet sıfatı olduğu için, Allah'ın güzellikleri, feyizleri, bereketleri, rızıkları olduğu için Allah'ın kahır sıfatı da vardır. Allah'ın